Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi sıralı cümledir? Yani demek istiyor ki birden fazla yüklem olacak, noktalama işaretiyle birbirine bağlanacak. Birinci cümle, Pinokyo'yu ilk defa kırk beş yaşında okudum. Burada tek yüklemimiz okudum. Bu basit bir cümledir. Geçtik. Ama filmini çok daha önceden izlemiştim. Bir tane yüklemimiz var yine, izlemiştim. Fiilimsi de yok. O halde yine basit bir cümle. Bunca sene sonra ancak şimdi anlıyorum ki benim Pinokyo sandığım şeyle asıl Pinokyo arasında dağlar kadar fark varmış. Varmış yüklem, fakat bu cümlede ki bağlacıyla farklı bir cümle bağlanmış. Biz bu tip cümlelere ki'li birleşik cümle diyoruz. Bunu da geçtik. Buna biraz içerlediğimi itiraf etmeliyim. Bugün romanda okuyup etkilendiğim ve hatırlamaya değer bulduğum pek çok olay filminde yok. Bakın burada itiraf etmeliyim ve yok iki tane yüklem var. Noktalama işaretleriyle bağlanmış. O halde bu cümle sıralı bir cümledir. Diğerine de bakalım. Dahası çoğu karakter filminde tahrif edilmiş. Tahrif edilmiş yüklemdir. Fiilimsi de yok, başka yüklem de yok. Bu basit bir cümle. Zaten cevabımızı bulmuştuk. Doğru cevabımız D seçeneği olacak.